Bugün sizlerle birlikte zor bir başarım almaya çalışacağız. En yüksek yerden en alta atlayacağız. Ben deneyelim. İyi ki hayır hadi. Yaptım! Yaptım! Yaptım, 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 yaptım. Ama şu an Bedrock'ta olduğum için işte bu. Şöyle şuradan direkt çıkalım. Çıkalım şöyle. Yapmayı başardık. Eğer bana vermek istediğiniz görevler varsa yorumlara yazın. Ben yorumlara bakıp yapacağım o görevleri. Direkt ölsem mi acaba? Ölemem ki. İyi ki pardon küreğim kırıldığında yenisini yapaydım da. Kazma yapaydım değil mi? Kazma yapaydım. Örneğin. Ne diyor? Ne diyor? Arkadaşlar reklam giriyor. Bu çabalarım için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve yapmayı başarabildiğim için iyiyim. Şimdi öleceğim ben. Yani ölmeden önce bir şey yapacağım. Eşya yapacağım. Merdiven kılaç yapmayı deneyeceğim. Tabii o da çok da şey olmayacak yani merdiven kılaç. Merdiven kılaç zor oluyor. Ölünmüyor mu kadar yükseklikten? Bence ölmem hadi ama denemekten zarar gelmez. Şöyle. Bence yaparız. Ve arkadaşlar galiba ölemeyeceğim. O zaman bunu öbür videoda yapalım. Cerenimo.